Şu taziye mesajlarına bakın. Affedersiniz. Ne yapıyorsunuz?
Bakın bu diğerlerinden uzundu. Onun için kısaltıyorum. Daha sonra bunu yaptığım için bana teşekkür edeceksiniz. Ne zamandır Faruk Bey'in yanında çalışıyorsunuz?
5 yıldan beri. Üniversiteyi bitirdiğim yıl yanına almıştı beni. İş söz konusu olduğunda bir enerji yumağıydı Faruk. İnançlıydı ve bu inancını başkalarına geçirmesini biliyordu. Telekomünikasyonda bir çığır açtı. Hem de en dar kafalı bürokratları yanına çekerek. Faruk Bey'in otobiyografisi. Alabilirsiniz. Keşke imzalayabilseydi. Affedersiniz, şimdi ne yapıyorsunuz peki?
Deminkini kısa kesmişim. Diğerleriyle aynı boyda olması lazım. Halledeceğim şimdi. En son Faruk Bey'le ne zaman konuştunuz?
Öldürüldüğü akşam konuştum. Konserini sormak için aramıştı.
Konseri?
Mazhar Fuat Özkan. Belma Hanım onlara bayılır. Sürpriz yapacaktı.
Nigar Hanım, Faruk Bey'in o otoparkta ne işi vardı sizce?
Bilsem. Kimseyi soymak için gitmediğine eminim ama. Delirmişmiş. İnsan bir gecede delirir mi? Görülmüş şey mi bu?
Evet. Aa, ben güllerden bahsetmiştim.
Galip bak bu artık 5. dükkana.
Evet, bence burası güzel. Güzel.
Bu? Bak buna ne diyorsun? Bu tam senlik.
Aa, yok olmaz. Bakır rengi olması lazım.
Ne illa aynısı mı olacak?
Yani aynısı önemli değil de yani duygusu çok önemli. Anladın mı?
Anlıyorum. Heh, dur, dur, dur. Bak, bak, bak. Bunun duygusu bak. Aynı.
Ne alakası var Allah aşkına? Yani rengi bir defa aynı değil.
Sen rengini ne yapacaksın? Ha? Gözünü bağladıklarını farz et. Rengini ne yapacaksın?
Ya gözümü bağlasalar lambaya ne ihtiyacım var benim?
Lafın gelişi diyorum zaten. Alt tarafı bir lamba yani. Sapını ne yapacaksın? Allah'ım ya. Peki ya bu? Bak. Bak, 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 bak. Bu harika ama şimdi kabul et. Çok güzel.
Bir dakika. Ay, yok. Yok bu dönmüyor. Yani eskisi dönüyordu, dönmüyor bu. Olmaz.
Eskisi, eskisi, eskisini ne yapacaksın sen ya? Ya eskisi üretilmiyorsa ne yapacağız o zaman?
Ne demek üretilmiyorsa?
Ay ne bileyim işte modası geçmiş, soyu tükenmiş, üretimi durdurulmuşsa ne olacak yani?
Sen ciddi misin?
Galip, Faruk Altıyol kadar zengin olsaydın sana bir lamba fabrikası satın alırdık. Sen istediğin lambaları tekrardan hayata döndürürdün. Para ne işe yarar diyorsun değil mi? İşte para bunlara yarıyor.
Orada.
Nerede?
Orada. Gel. Evet. Evet işte bu. <laughs> Bulduk. Bu.
Niye 3 tane alıyoruz?
İkisi yedek. Biri kırılırsa tekrar gelip almayalım diye.
Ha, çok güzel ya. Ben maaşımı alamıyorum, şu harcadığımız paraya bak. Şahane gerçekten.
Ne o? Başvurmaya niyetlisin galiba.
Evet niyetliyim. Belki onlar maaşımı zamanında yatırır.
360 lira beyefendi.
Hülya'cığım sen öder misin? Cüzdanımı alır almaz veririm sana.
Cüzdanını ne yaptın?
Deriydi ya, eskimişti. Ben de tamirciye verdim. Böyle hani parlatıp düzeltecek, yepyeni olacak.
Ay çok güzel. İnşallah güle güle kullanırsın. Şu an ben ödüyorum bunları ben. Acaba biraz şaşırıyor musun?
İmkanı yok. Bu adamın ne şiddete karşı eğilimi var ne de karanlık bir tarafı. Surata baksana.
Vallahi hiç göründüğü gibi değil bence. Bir kere bu Faruk Altıyol Galip Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirmiş. Burada da bir kulübe mini üyeymiş. Sportmenler Birliği diye. Bu evde gördüm. Buna kocaman bir çelenk göndermişlerdi. Bana da bir arkadaşım anlattı. Bu Sportmenler Birliği mi ne işte o kulübe üye olmak istiyorsan bu kulübün abileri sana yapmadığını bırakmıyorlarmış. Böyle kışın ortasında ayağından tepeden böyle denize sarkıtmalar. Bir sürü saçma sapan şey. Yani bu adam bu kulübe üyeyse Galip kesin o çarktan kaç kere geçmiştir. Hiç gözüktüğü gibi biri değil bence.
Affedersiniz hanımefendi. 3 kere denedim. Mümkünse nakit alalım. Bakiyeniz yeterli değil.
Olmadı. Nakit. Nakit. Ben şu an bunu Yusuf'un okul taksitinden ödüyorum. Acaba şu Mehmet gerizekalı Zeybe'yi arayacak mısın?
Sportmenler Birliği kulübünü ben biliyorum. Adamın anahtarlığında da kulübün amblemi vardı.
Hangi adamın?
Faruk'u öldüren Engin Onparmak aynı okuldalarmış.
Ne?
Faruk Altıyol ve Engin Onparmak. Ölen ve öldürülen aynı kulübün üyeleriymiş. Yani birbirlerini tanıyorlarmış Hülya.
Masanın o tarafında olmak kesin daha eğlenceli.
Olman gereken yerdesin.
Aa, sorgu değil değil mi bu başkomiserim? Bak hatamı kabul ediyorum.
<laughs> Sen bunu hata mı diyorsun birader? Polis değil miydin sen? Yanlış mı bilgilendirildik?
Tamam Sayın Merdan. Yanıltıcı ifade verdim. Kabul. Suç. Faruk Altıyol'la tanışıyorduk.
Madem öyle niye söylemedin? Aklından zorun mu var senin?
Birini korumaya çalışıyordum. Abilerin güzeli anlasana bir bayanı.
Belma Altıyol.
Onu bu işe bulaştırmayayım dedim, halt ettim. Bir çuval inciri berbat ettim. Siz nasıl öğrendiniz?
Biraz yardım aldık.
Vallahi bravo. Faruk Boğaziçi'nde benim iki sınıf üstümdeydi ama yaşı benden küçüktür. Biz lisede çift dikiş gittik. O sınıfları atlaya atlaya gelmiş. Parlak zekaya sahipti.
Karısıyla nasıl tanıştınız?
Geçen sene okulun yardım fonu yemeğinde. Her zaman olduğu gibi Faruk'un başı yine kalabalıktı. Akşam da Ankara'ya gidecekti. Biz Belma Hanım'la sohbet ediyorduk. Neyse fazla uzatmayayım. Bir pundunu bulduk, beraber olduk işte. Küçük bir kaçamaktı. Bir yıl geçti aradan. Vallahi unutmuşum bile. Faruk nereden, kimden öğrendiyse... O akşam elinde bıçakla dikildi karşıma. Ne yapsaydım abi? Boynum kıldan ince, buyurun.
Olay aydınlanmıştır arkadaşlar. Faruk Altıyol'un eşi Belma Altıyol'un bir sene kadar önce Engin Onparmak'la kısa bir ilişki yaşadığını öğrenmiş bulunuyoruz. Faruk Altıyol bunu öğrenerek kıskançlık krizi geçirmiş ve Engin Onparmak'ı öldürmeye teşebbüs etmiştir. Engin Onparmak nefsi müdafaa durumunda olmakla birlikte kendisi hakkında yanıltıcı ifade vermek suçundan dava açılmıştır. Kararı adil Türk mahkemeleri verecektir. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sorularınızı alayım.
Efendim, başkomiserim, başkomiserim.
Başkomiserim, ödlek polisin kimliği tespit edildi mi?
Yorum yapmıyorum.
Başkomiserim, başkomiserim, efendim, efendim lütfen. Bugün çıkan Son Dakika gazetesinin haberine göre şube ödlek polisin kimliğini biliyormuş. Fakat